Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberler Tarihi Asım Köksal Hoca'nın eserinde okumaya devam ediyoruz. Vahiy tarzlarının üçüncüsü, vahiy meleğinin Vahiy tarzlarının üçüncüsü, vahiy meleğinin insan suretine girerek vahiy edilecek şeyi bir insanın bir insana tevdi edişi gibi vahiy edişidir. Ya Resulullah, vahiy sana nasıl gelir diye sorulduğu zaman Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bazı kere melek benim için insan suretine girer, benimle konuşur, ben de onun söylediklerini iyice bellerim buyurmuştur. Bu da bana vahyin en kolay gelişidir buyurmuştur. Bu ifade Taberi'nin tefsirinde yer almış. Ayrıca çeşitli kaynaklarda bu ifadeler yer almış. Yine Cebrail aleyhisselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed aleyhisselamı çok kere e, eshabtan Dıhyetül Kelbi, yani Dıhye bin e, Halife'nin suretinde gelirdi. Evet, bu şekilde e, vahyin tarzının üçüncüsünde okumuş olduk. Bu eserde e, bu bölümdeki kaynaklar e, İbn Sa'd'ın Tabakatı, Halebi'nin İnsanın Uyunu, yine İmam Malik'in Muvattası, e, aynı şekilde Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inin altıncı cilti, yine e, Buhari'nin Sahih'inin birinci cilti, Müslim'in Sahih'inin dördüncü cilti, Tirmizi'nin Sünen'inde dördüncü cilt, beşinci cilt, Nesai'nin Sünen'inde ikinci cilt, yine Taberi tefsirinde, Ebu Nuaym'ın Delailün Nübüvvesi'nin birinci ciltinde, Begavi'nin Mesabil Mesabihus Sünne adlı eserinde ikinci ciltte, İbnül Esir'in Camiül Usul'da on ikinci ciltte, yine İbn Sa'd'ın Tabakatında ve buna benzer eserlerde İmam Kastallani'nin Mevahib-ü Ledünniye birinci cilti, yine Zerkani'nin Mevahib Şerhinde e, bu eser, e, bu bölümde Asım Hoca'nın kaynak gösterdiği eserler.